Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün ekiple birlikte sıfırdan kastığımız hesabın içerisindeyim. Görmüş olduğunuz gibi şu an 40.000 kupadayım. 41.000 kupa bölümü değil bu arkadaşlar. Bu hesapta ilk defa bir karakterimi 10 seviye yapacağım. Bu da Mortis olacak arkadaşlar. Marketten güç puanını satın almıştım altınla birlikte. 1875 altını da biriktirdim. Buradan ilk 10 seviye karakterimi bu hesapta da bu şekilde Mortis yapmış oluyorum ve ilk eşya bölmesi açılmış oldu.
Oluyor.
Ekip abilerim siz de hoş geldiniz bu arada. Bir hayırlı
Eyvallah kral.
Hoş bulduk kardeşim.
olsun, bir hayırlı olsun demediniz, ayıptır ya.
H.O.
H-O.
Hayırlı olsun.
Eyvallah eyvallah, zorla dedirtiyorum arkadaşlar, görüyorsunuz.
Harbiden ha.
H-O
Şöyle
Bu
gerçekten H-O.
buradan zaten kalkan şeyi verdi bana, jetonu verdi.
baştan dönmem lazım bunu.
Bu yüzden kalkan üreteceğim. Zaten kalkan güzel de bir iş yapıyor. Böylelikle ilk 10 seviye karakterim bu hesapta Mortis olmuş oldu ve kalkanı da üretmiş olduk. Bugün Mortis karakterini deneyeceğim arkadaşlar. Bu videoda burada iki tane kutu var. Şunları da bir açalım.
Elmas 2 ama ya bu. Pardon.
Bakalım belki bir şey gelir abi. Gelirse. Aslında bir kalkan gelirse şu an 2 seviye yapabilirim kalkanı. Yok, gelmedi. Arkadaşlar güç ligine şu anda girdik bakalım. Kadromuzda bu şekilde elmas kapmaca vagon çılgınlığı haritası geldi. Haydi bakalım ilk maçımıza şu anda başlıyoruz.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Ben sağda mıyım? Erkan abi soldayım demişti. Aynen, ben sağdayım o zaman.
Ben soldayım.
Ben almamalıydım galiba onu. Olsun. Tren geliyor.
Problem mi?
Kaçın.
Tren gelir, hoş gelir. Lay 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 lay.
İkisi de ortada. Aga be, bir tane vuramadım adama. Bir tanesi kaçtı orada. O tareti kırmak bile sıkıntı şu an bana. Nasıl olacak? Bekle Pem.
Helal Erkan ablam. Helal.
Ay, aa zıpladı. Aa zıpladı.
Pem öldü.
Aa bu 800 vuruyor. Kaç kaç kaç. Leon orada bu arada. Böyle bir canımızı dolduralım arkadaşlar. 5 elmasla öndeyiz şu anda. Güzel gidiyoruz. Şöyle bir ultiye. Temizinden.
Ben alırım onu.
Aa pardon pardon pardon.
Leon gizlendi kanka bu arada. Oğlum tren gelirken niye gizlenirsin ki?
Ben bayıldım. Helal, güzel güzel güzel. 8 tane oldu.
Ay.
Ben baskı kuracağım şimdi. Topla sen. Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Adamları base'e kadar geri itlemiş olduk en azından arkadaşlar. Ve 10 elmas şu anda. Abi ben anlamadım. 30 tane güç ligi maçı oynadım. Bana diyor ki elmasları koru diyor ya.
Çektim onu. Aa.
Abi niye diyorsun?
Seni iyi kurtardım ha.
Ay.
İyi tankladım babuş.
Helal.
Aa, trene attı beni. Neyse arkadaşlar, ilk maçımızı güzel bir şekilde aldık. O da tren öldü be. Aga be. Haydi bakalım ikinci maç.
Ben yine sağa doğru gidiyorum. Az önceki
Bay bay.
Ya bu soldayım yine.
gibi. Şu elması almayacağım bu sefer. Ya yapma be. Piper vurdu. Ulan be. Heyecan yaptım. Duvara kafa attım orada.
Uş Piper ne yaptın reis be?
Bakın kim?
Ciğerimi söktün.
Piper sağlam vuruyor abi. Artı 800 ile birlikte manyak şeyler yapabiliyor. Bekle Pem, geliyorum. Aa, trenden yedi.
Ya Leon ya.
Ama bu olmaz ki ya. Bunun tareti bana adam karakterin anti olması yetmiyormuş gibi.
Ah, bırak bırak abi bırak bırak. Ha gelmiş pardon tamam. Tamam çok güzel.
Ölü mü ikisi de?
Hocam.
Onu çektim öldürdüm.
Evet ya.
O da beni öldürdü ama.
Açıyorum. Geliyorum Pemcik.
Ya Piper öleceksin dayı.
Piper çıkmıyor.
Pemcik geliyorum. Aa. Buradan Piper.
Bu Leon nasıl tek yedi gördünüz mü kanka?
Abi Piper nerede? Aga be, hepsini mi kestiniz be?
Öldü öldü. Leon tek yedi hack dedi hocam.
Biraz yani.
Tamam, Piper'ı indirdim ben burada.
Geçiyorum abi gel bunu al.
SA diyoruz şöyle. Piper'a doğru. Kaç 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 kaç.
Bende bir tane var ha bu arada kanka.
Evet fark et.
Düşersen geri sayım durur.
Sonradan fark ettim abi onu. Hemen geri çekildim.
Leon gizlenip gelmiş olabilir.
Tamam, yan yanayız abi, sıkıntı yok. Hop, o da gidiyor ve 2-0 bir şekilde kazanıyoruz.
Dislike da atmazsın bro be.
Arkadaşlar savaş topu sinsi tarla haritası geldi ve bizim kombumuzu görüyorsunuz. Spike, Shelly ve Mortis'ten oluşuyor. Karşı tarafı da gördünüz zaten. Buzz, Jesse ve Dynamike'dan oluşuyor. Şöyle yok mu Dynamike'da gıcık gibi direkt gitmem ya. Şuradan şöyle bir. Kardeşim AFK olma ama ya.
<chuckles>
Bir keyif olsun ya. Bir kaçıyormuş gibi yap. Ha şöyle ya. Ha şöyle ya.
Double Jim.
Bir kaçıyormuş gibi ya. Tamam, ondan bir daha yemesek iyiydi be. Bir daha yedik be. Bir canı alalım.
Neredeler hocam?
Jesse burada hemen. Tareti de attı. Evet, hemen hemen patladı. Allah. Kardeşim selamun aleyküm. Şöyle bir ulti atmak istemedim ya.
Ne yapıyorlar lan bunlar?
Bana at ultiyi, aynen güzel oldu bana ulti atması. Ah be.
Aa!
Çok güzel bir hareket olacaktı ama çizgide kaldı. Olsun, güzel deneme. Nice try.
Ya.
Evet, ilk gol şu anda geliyordu.
Gol oldu.
Görmedi ki Yunus kanka golü bu arada.
Evet.
Ne yaptı abi? Bir şey mi yaptı yine?
Hiç atma.
He, trick shot attı kanka. Klasik Fuat satışları biliyorsun.
Abi 60 adam niye satışlıyorsun?
Gol atana da satış demezsin yani. İnanılmaz.
Klasik Fuat satışları kanka.
Bırak beni. Lan taret var burada ya. <laughs> Tarete bayıldık. Evet, gol gelir mi? Ama duvarı vurdu.
Ay.
Olsun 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 olsun.
Ay.
Öndeyiz.
Selamünaleyküm.
Erkan abi atıyor galiba.
Erkan ne yaptın öyle tek atıyorsun adamlara ya.
Yok, top arkada.
11 levelle tek atıyor adam ya. İnanılmaz. İnsan acır biraz.
Abi yavaş be. O kadar da vurma be adamlara. Jesse?
Yok, tek.
Jesse pusuyorsun ha.
İçeride.
Pusuyorsun ha. Şu taret sürekli geliyor.
Jesse var ya ağır pusuyor bu arada ya.
O Jesse'ye ben attım buradan bir tane.
Şu tarihte bir kırma vakti gelmiştir.
10 level Mortik mi be?
Kaçın kaçın kaçın. Abi ben bu takımdan bir şey anlamadım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Bye. <laughs> Ultiyi de boşa attım babuş.
Arkadaşlar. Yani hocam be.
<chuckles>
Baz da burada. Hocam selamünaleyküm. Baza bir ulti. Aa, ölmedi ama. Aa, güzel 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 güzel. Ulti ile birlikte gol gelir mi?
Ya.
Jesse vurdu ama yok. Jesse affetmiyor.
Çok az ama.
Hocam bir saniye sakin olun.
Yes boy.
Hocam bu adam zıplamaya başladı. Sakin ol hocam. Hocam dur, kendine gel. Baz ileriki çalındı bu arada. Aga be, yakalayamadık ki be adamım be. Lan yine üçüne birden gittik be.
Üf, bayıldım Fuat.
Allah Allah. Merhabalar abi.
Yakalayamadım Dynamike. Ama baza yakalandık. <laughs> Senin ultiden kaçacağız diye.
Oğlum sen beni nasıl durdurdun lan?
Ya Allah Allah.
Allah Allah.
Allah güzel güzel güzel. 1-0 tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hadi abi dalın bunları. Dalın dalın, affetmeyin. Hayırdır ya bunlar. Al Yunus.
Ah, bana ulti bastı, ben bir şey yapamadım.
Al abi. Taretini al, ben gol atacağım.
Abi o tareti kır be. Kıramıyoruz biz çünkü.
He doğrudur. Dynamike'ı öldürdüm ya.
Bana atarsan Yunus koy bana doğru.
Attım sana. <laughs> Oh, Dynamike'a bak, yine attı ultiye. Evet, durum 1-1'e geldi şu anda.
Golazo.
Hocam bir gole bitiyor bu iş.
Araba.
Araba mı diyoruz?
Bu kadar yani. Yo, araba değil abi, bitiyor. Aga be, geleceğini anladım da.
Aynen abi, şişir orayı sen.
Az da ulti var, dikkat. Tamam, bu da bayıldı.
Onu almam lazım abi. Ha. Gel abi bana.
Helal kanka sana.
Dur canın da olsun bir.
Güzel. Sana atıyorum. Sen bana oynarsın, ultim geliyor.
Hop. Ölüyorlar.
Ve golazo.
Hop, şunu da kestik mi?
Golazo.
Bu iş burada biter.
Ver Yunus atsın abi. Yunus atsın.
Ver abi.
Yunus atsın abi. Video sahibi o. Atamayacağız abi. Heh.
Harbiden abi şimdi donduracak bizi bir. Bitecek orada.
<chuckles>
Güzel.
Evet, 2-1 bir şekilde bunu da kazandık.
Bir gerildiniz ama değil mi bir ufak? <chuckles>
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Mortis'i 10 seviye yapmış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere.
Bum.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.